Burdur'un Gölhisar ilçesinde alacak tartışmasında iki kişiyi öldüren şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Burdur'un Gölhisar ilçesinde alacak anlaşmazlığından husumetli olduğu Ramazan Tin ve oğlu Muharrem Tin'i pompalı tüfekle öldüren Metin Kızıllı tutuklandı. Edinilen bilgilere göre olay üç Eylül Salı günü saat on dokuz sularında Konak Mahallesi'nde meydana geldi. Metin Kızıllı alacak anlaşmazlığı nedeniyle husumetli olduğu Ramazan Tin ve oğlu Muharrem Tin'e pompalı tüfekle ateş açıp kaçtı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ramazan Tin'in olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenirken Gölhisar Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Muharrem Tin ise buradaki ilk tedavisinin ardından Burdur Devlet Hastanesi'ne götürülerek ameliyata alındı. Muharrem Tin tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Baba ve oğlunun cenazeleri işlemlerin ardından dün toprağa verildi. Olaydan sonra otomobiline binerek Burdur yönüne doğru kaçarken Tefenni'de polis ekipleri tarafından yakalanan Metin Kızıllı'nın işlemleri de tamamlandı. Emniyetteki ifadesi sonrası dün adliyeye sevk edilen Metin Kızıllı kasten öldürme suçundan tutuklanıp Burdur E tipi kapalı cezaevine gönderildi. Kızıllı'nın ifadesinde pişmanım dediği öğrenildi.